Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu videoda benim önceden kalmış olan kutuları açacağız. Az kutular var zaten. Onları açacağız ve kupa kasacağız arkadaşlar. Yeni, dünkü yeni çıkarttığımız karakterlerle. Yani Byron, Bibi falan onlarla. Onlarla kupa kasacağız arkadaşlar. Bir kırk kupa falan kasacağım. Şöyle arkadaşlar başlayalım. Açalım hemen. Tamam. İstek atmış bire, kabul ettim. Şuradan da bir istek atmış arkadaşlar. Bakalım. Tamam, kabul ettim. Şunları toplayıp bir maç atalım arkadaşlar. Şöyle bakayım. Ne varmış bu hesapta? Rico gireceğim arkadaşlar. Bunu da bir, bir maç atayım. Sonra diğer hesaba geçeceğim arkadaşlar. Bu arada Byron on sekiz rütbe yaptım. Videoda beş rütbeydi. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Alayım hemen arkadaşlar şunları. Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Şunu alayım. Hemen şunları. yedi yükümüz var. Tamam. Bakıyorum şöyle arkadaşlar adam var mı diye. Şöyle arkadaşlar on bir yükümüz var. Bu maç zaten bizde de adamlar bir yerde saklanıyor. Hah, gördüm şurada. Tamam. Tamam arkadaşlar, hemen başka bir hesaba geçiş yapalım. Şöyle. Bunda kutu var mıymış? Yokmuş arkadaşlar. Tamam, çıktım. E-postalarım yine göründü. Onları yine sansürleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada fazladan bir video da dün çektim. Onu da atacağım. Bir videoyu attıktan bir gün sonra. Ondan bir gün yarın da arkadaşımla video gelebilir bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yükseltelim şunu. Tamam. Bunda ne varmış? Bunda da bir şey yokmuş arkadaşlar. Bununla çıkalım, bunda kutu yokmuş. Hmm. Şuna girelim.
üç dakika olmuş bu arada. Hmm, bakalım. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. altmış jeton katlayıcı varmış. Aldık. Arkadaşlar şuradan ben bir büyük kutu açacağım. Bir dakika. Açtım. Çıkmadı. Keşke çıksaydı bir şey ya. Neyse iki yüz jeton katlayıcı geldi. Şunu alayım bari. Şunu alayım arkadaşlar. Aldım bunu da. Şöyle. Bir yükseltilebilir bir şey var da hangisi? Ha şuradaymış arkadaşlar. Tamam. Crow'la bir maçı atalım. Hadi başlayalım bakalım. Bu arada kutu gördüğümde açacağım arkadaşlar hepsini. Bu hesabı da nasıl Crow çıkartmıştık. Daha Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli, Kromatik hepsi duruyor. Gitti bana Crow verdi arkadaşlar. O videoyu da izleyebilirsiniz. Oynatma listesinde. İnternet gitti. Hah, geldi tamam arkadaşlar, geldi. Oo, çok güzel vurdu Colt. Oo, öldük herhalde. Öldük arkadaşlar, yüzde doksan. Öldük ki. Hadi. Oy, kaçtım arkadaşlar, <laughs> kaçtım.
Again, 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 again. Kill my own make no. Again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend. Here again, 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 again. I burn ganja all over me pen. Again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend.
Again, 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 again. I burn ganja all over me pen. Again, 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 again. With the cocaine, man, you not make no friend. You again, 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 again. With the cocaine, man, you not make no friend. You again, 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 again. With the cocaine, man, you not make no friend. You again, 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 again. With the cocaine, man, you not make no.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.